Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi konu tabii e, Hristiyanlık e, üzerinden gidecek. E, aslına bakarsanız Hazreti İsa'nın e, yaşantısıyla ilgili elimizdeki veriler kutsal kitaplar üzerinden gidiyor. Yani e, Hristiyanların yeni ahitleri ve e, Kur'an-ı Kerim'den doğru gidiyor. Onun dışında Hazreti İsa ile ilgili hani arkeolojik anlamda verilerde e, sıkıntı var. Çünkü zaman çok eski. E, tabii biliyorsunuz Beytül Makdis e, aynı süreçlerde yıkılmış durumda. Öyle olduğu için yani hani ondan kalan izleri çok fazla göremiyoruz ama e, tabii ki e, Kur'an-ı Kerim'de e, bir otuz dört defa bizzat Meryem isminin geçtiğini biliyoruz. Bir defa o diyerek yine Meryem'in, yani Hazreti Meryem'in kastedildiğini biliyoruz ve yoğun bir şekilde Meryem e, hani en çok adı geçen e, bir kadın olarak Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor ve kutsal bir kişilik. Meryem dediğimiz zaman tabii İsa'nın annesi. Aslında anlatımlar aslında Hazreti Meryem'in üzerinden daha yoğunlukla gidiyor. Çünkü onun yaşantısı hakkında bir şeyi var. Yani bir silsilesi var ve oradaki annesi, babası, diğer kişilerin isimlerini biz biliyoruz. Ama başlangıçta şunu söyleyeyim size. Başlangıçta Hazreti Meryem'in ismi üç yüz yirmi beşe kadar filan o kadar da ön planda değil. Ne zaman ki dördüncü yüzyıl olacak, ondan sonra Meryem biraz ön plana çıkacak. Daha sonra yedinci yüzyıl olacak. Artık e, tamamıyla Doğu ve Batı Roma birbirinden ayrılmıştır ve Doğu Roma çok ön plana çıkar. Doğu Roma dediğim bizim Bizans. Yani Konstantinopol olduktan sonra çok daha öne çıkacak. Roma biraz geri kalacak. Onların Vatikanları da geri kalacak. Ve o aşamada yedinci yüzyılda, bu bölümü derli toplu söylemek istiyorum silsileyi kaçırmayın diye. yedinci yüzyılda Meryem figürü ön plana çıkacak. Sonra on sekizinci yüzyıla yaklaşırken e, yine Hristiyanlığın biraz geriye gittiğini düşünen Vatikan, Papalık yine Hazreti Meryem'i ön plana çıkartacak. Sebebi de e, Hristiyanlık üzerinde biraz daha konsensus sağlanması, daha çok insanın Hristiyanlığa inanmasını isteyecek. Öyle bir hale getirecek ki Meryem'i, Meryem'i de lekesiz doğan olarak kabul edecek. Yani annesi babası belli olan Meryem'i e, biz yine hani e, masum bir doğum, yani Hazreti İsa'nın doğumu gibi baba olmadan, yani herhangi bir hani günah olarak kabul ediliyor ya, öyle bir şey olmadan Meryem'in doğduğuna fet-, fetva olmuyor da ne oluyor? Papa, papalık bunu söyleyecek ve inanın o günden bugüne kadar da papalıkta bu geçerli. Yani Meryem de lekesiz doğuyor. on sekizinci yüzyıl itibariyle ben hatta onu öyle diyorum. O güne kadar bu konuyu ne bilen var, ne duyan var, ne düşünen var. Ama papalık bunu böyle söylüyor ve sonuç olarak bugün halen bu böyle geçerli papalık nezdinde. Meryem de lekesiz doğuyor anlamında.
Ondan sonra aslında papalık bu durumda bir başarı sağlıyor bana göre. Benim bakış açım, benim incelemem. Çünkü bildiğimiz kadarıyla bundan sonra özellikle son yüzyılda Latin ülkelerinde Meryem'e yöneliş çok fazla. Yani Meryem figürü neredeyse Hazreti İsa'nın önüne geçecek kadar ön plana çıkar hale gelmiş durumda. Birçok noktada, birçok Hristiyanlık noktasında. Bunu böyle bir baştan bir e, anekdot olarak size vereyim. İkinci e, söylemek istediğim dönem, şimdi Hazreti İsa'nın e, dünyaya geldiği zamanlar, dünyanın karışık olduğu zamanlar. Nasıl bir zamanda dünyaya geliyor? Roma egemen. Yani e, miladi yıllar Roma tamamen e, bütün e, dünyada diyeyim, o zamanın orta dünyası derim ben, böyle Roma'dan başlarız şeye kadar geliriz. Yani Mısır'a, e, biraz Orta Doğu'ya doğru gideriz. Sonrası zaten çok önemli değildir. Hani oralara İskender ulaşmış ama hani bu Roma oraya kadar daha henüz gitmemiş durumda. Ana noktalar buralar. Çünkü Mısır bir buğday deposu, Anadolu çok önemli bir nokta, Orta Doğu çok önemli bir nokta. Buralarda Persler var çünkü. Perslerle ezeli ebedi düşmanlık var Roma'nın arasında. Hani sen mi hakim olacaksın, ben mi hakim olacağım e, şeyi var, e, yarışması var orada. Onun için bu bölge tamamen Roma'nın etkisinde ve Roma sürekli olarak Perslerle savaşıyor. Yani bölgede bir e, kargaşa söz konusu o dönemlerde ve Roma e, Yahudiliği de sürekli eziyor. Yani Yahudilerle bir müddet sonra bir anlaşmaya varacak. Bir müddet sonra bir anlaşmaya varacak. Ancak yine de oraya gönderdiği valiler Yahudileri bile ezecek. E, Masada katliamını, Masa Dağı'na o kaçışlarını filan anlatıyorum. Bunlara şimdi girmeyeceğim. Bunlar uzun mevzular ama benim YouTube kanalıma bakarsanız orada bu mevzuların açılımları var. Yani hani Yahudiler de rahat etmiyor. Fakat e, mesela Roma'nın e, Kudüs'ün başına koyduğu Yahudi vali de Yahudilere eziyet yapıyor. Yani Yahudilerin de kendi içerisinde şöyle söylemem lazım, bir hiyerarşileri var. Yani normal e, sokaktaki vatandaşın çok bir önemi yok. Oradaki asiller, yönetim kadrosunda olanlar ve e, onları yönetsin diye Roma'nın başlarına koydukları kişiler diğerleri üzerinde bir hegemonya kuruyorlar. Bu arada da miladi yıllarda e, Roma dahil, bakın Roma en gelişmiş kent, Mısır'dan buğday gelmediği sürece aç. E, ortalıkta korkunç bir açlık var. E, ve e, yönetimden inanılmaz baskı var. Çünkü e, Yahudiler üzerinde şöyle bir baskı uyguluyor Roma. Roma pagan, yani çok tanrılı dine inanıyor. Onların e, hani Yahudilerin tek tanrı inancından aşırı rahatsız. Ve tek tanrıya inanmayın, bizim e, tanrılarımıza inanın diye bir baskı kuruyor onların üzerine. Yani anlayacağınız Orta Doğu bugünkünden hallice değil.
Bugünkü gibi karma karışık. Yani şöyle bir konjüktür alma, anlamanızı istiyorum. Yani Hazreti İsa'nın doğduğu dönemlerde e, karma karışık bir Orta Doğu'dan söz edebiliriz. Tabii o zaman Orta Doğu denmiyor oraya. Anadolu'da aynı şekilde, Kudüs'te aynı şekilde karışık bir ortam, baskılı bir ortam var. Şimdi bu ortamda tabii Yahudiler e, kendilerini korumaya almaya çalışıyorlar. Hazreti İsa'nın babası İmran. İmran Hazreti Davut'un soyundan geliyor. Hazreti Davut'u biliyorsunuz diye düşünüyorum. Yani Yahudilerin e, İsrailiyatı oluştur, oluşturmasını sağlayan e, kişi Davut'la Golyat hikayesini en azından biliyorsunuzdur. Oradaki Davut. O Davut'un soyundan gelen İmran'ın çocuğu ve Hana'nın çocuğu. Hanna deniliyor, Hünna deniliyor, Anna deniliyor. Ben genellikle Hanna demeyi tercih ediyorum. H'yi söylüyorum çünkü biz Yunan değiliz. Biz e, hani Yunanlar H, yani Yunan ve e, şey alfabesi, o tarafın alfabesinde baştaki H okunmaz. Onlar Anna diye okurlar. Ama ben ona gerek duymuyorum. Hanna diye okuyorum. Çünkü biz Hanna'yı H'yi okuruz. Hanna'nın çocuğu. Bunların uzun müddet evlatları olmayacak. E, ve Tanrı'ya çok yalvaracaklar. E, ya İsrailiyat Tanrısını, tabii onların Tanrısı da bizim Tanrımız aynı olabilir ama e, benim o kadar çok videom var ki bu konuda artık biraz çekinerek <laughs> söylüyorum bunu. Çünkü onların tanrıları bazen bizim mutlak, kadiri mutlak dediğimiz kişi, bazen işte daha farklı bir e, anlatım var. Onları da yine benim YouTube'lardan izleyebilirsiniz diyeyim, geçeyim, oralara çok girmeyeyim. Şimdi e, bu karı koca bir bebek istiyorlar. Tanrı'ya yalvarıyorlar. Onların Tanrısına yalvarıyorlar ve diyorlar ki e, bir çocuk verirsen bize Beytül Makdis'e vereceğiz. Yani şimdiki Mescid-i Aksa dediğimiz hali hazırda olmayan, yıkılmış olan yerde o zaman Beytül Makdis ya, e, Hazreti e, Süleyman'ın yaptırdığı, daha sonra yine e, şeylerin, İsraillerin yaptırdığı Beytül Makdis'e vereceğim. Orada erkek olacağını umut ediyorlar. Orada diyorlar tapınağa hizmet edecek diye güvence veriyorlar. Ancak doğa doğa bir kız çocuğu dünyaya geliyor. E, kız çocuğuna bakıyorlar bir müddet. üç yaşına falan getiriyorlar. Fakat şey, o arada tabii baba ölüyor. E, yani hani o şey ölüyor, İmran ölüyor, anne kalıyor. Anne sözüne sadık kalıyor. Diyor ki Beytül Makdis'e vereceğim ben bunu diyor. Fakat Beytül Makdis'e de o güne kadar verilmiş bir kız çocuğu yok. Nasıl olacak, nasıl olacak? üç yaşında filan Meryem götürüyorlar e, Beytül Makdis'in basamaklarına. E, oradaki rahipler çıkıyorlar dışarıya, işte alınır mıydı, alınmaz mıydı, olur muydu, olmaz mıydı? Fakat e, bu rahiplerin bildiği bir şey var. Deniliyor ki buraya bir çocuk gelecek, bu çocuktan bir evlat doğacak ve o evlat Allah'ın elçisi olacak. Böyle bir bilgileri var. Ama o çocuk bu gelen Meryem mi değil mi bunu bilmiyorlar. Bu arada e, Meryem'in, yani hani e, Hanna'nın kız kardeşinin kocası kim? Zekeriya peygamber. Zekeriya peygamber de orada.
En sonunda e, karar veriyorlar. Diyorlar ki evet, bu çocuğu alabiliriz. E, alıyorlar. Bu arada Meryem şirinlikler yapıyor. O merdivende biraz oynuyor ediyor. Biraz şirinlikler de yapıyor. Çok e, seviyorlar aslında Meryem'i de. Zekeriya peygambere şeyi veriliyor bunun. E, sorumluluğu veriliyor Meryem'in. Meryem bu şekilde e, Beytül Makdis'e yerleştiriliyor. Ona özel bir oda yapılıyor. E, odanın bir kilidi var. E, ondan sonra orada o bakılacak ve ibadetlerini yapılacak, e, yapacak ve Meryem burada yetişecek. Meryem işte üç yaşında giriyor, e, on beş yaşında Hazreti İsa'ya hamile kalacak. O döneme kadar orada ve zaman zaman işte oradaki şey insanlar ve e, Zekeriya peygamber kapısını açıyor, bakıyorlar hani nasılsın diyorlar, iyiyim diyor. E, ve burada hani düşülen notu anlatıyorum. E, Zekeriya peygamber her açtığında orada çeşit çeşit hiç o bölgeye ait olmayan yiyecekler, meyveler filan görüyor. Bunları kim getirdi diyor. Bunları diyor e, Tanrım bana yolladı diyor ve ben bunları yiyorum, bunlarla besleniyorum diyor e, Meryem. Böyle bir e, anekdotlar var bu konuyla ilgili. Yani onun aslında e, tanrısal bir e, kişi olduğunu belirten anlatımlar yapılıyor. E, ve en sonunda bir müjde geliyor Hazreti Meryem'e. Aslında Hazreti Meryem'e müjde müjde değil aslında. O bir fena oluyor. E, Cebrail Aleyhisselam'ın geldiği ve kendisine bir bebek müjdesi verdiği söyleniyor. O da diyor ki ben kimseyle birlikte olmadım. Hiç kimse benimle birlikte olmadı. Ben benim bebeğim olamaz diyor. Allah ol der ve oldurur diyor ve onun üzerine bir müddet sonra e, yine Cebrail Aleyhisselam geliyor ve ona bir nefes üflüyor ve e, Hazreti Meryem e, buradan e, hamileliği başlıyor. Tabii bu bir kriz meselesi haline geliyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Doğum vakti yaklaşıyor. E, ve hani beyt, orada dedikodular yürümeye başlıyor. Doğum vakti yaklaştığında artık e, Beytül Makdis'ten çıkıyor artık belirginleştiğinde bir hurma ağacının, yani hemen Kudüs'ün biraz ilerisindeki bir hurma ağacının altına yerleşiyor. Hatta onun e, şeyleri vardır, tabloları falan vardır biliyorsun. Hani kuzular, e, işte şeyler, çimenler falan olur ve orada e, hani onun doğum yaptığı sahne olur. Orada doğumunu gerçekleştirecek. Yanından bir su, e, Allah Teala'nın ona bir su verdiği söyleniyor. Bunların bazıları işte Kur'an-ı Kerim'den alınma bu anlattıklarım. Bazıları yine onların kendi yeni ahitlerinde anlattıkları şeyler. Ve orada e, doğumunu yapıyor. Hurmadan da yiyor bu arada. Onunla besleniyor. Doğumunu orada gerçekleştiriyor. Şimdi doğumdan sonra e, şeye tekrar dönecek. Kudüs'e tekrar dönecek. Kudüs'e döndüğünde İnsanlar üzerine gidiyorlar Hazreti Meryem'in. Diyorlar ki ya Meryem, senin ailen irfanlı bir aileydi. Senin ailen dürüst bir aileydi, ahlaklıydı. Sen niye böyle yaptın? Nasıl oldu filan diye üstüne gidiyorlar. Şimdi Meryem bir cevap vermeye çalışıyor fakat melekler durduruyorlar. Diyorlar ki sen susma orucunda olduğunu söyle ve Meryem bunu söylüyor, susuyor. Onun yerine cevabı Beşik'teki Hazreti İsa veriyor. İsa diyor ki ben oradan Beşik'ten konuşmaya başlıyor. Ben Allah'ın diyor kutlu, sevdiği kuluyum diyor. Çok sevdiği kuluyum hem de diye bir cümleler kuruyor. Bunun üzerine herkes şaşırıyor, etraftaki herkes şaşırıyor ve çekiliyorlar. Bir müddet Meryem'i rahat bırakıyorlar. Fakat bu bir müddetten sonra tekrar Meryem'in üzerine gelmeye başlıyorlar. Bunun üzerine Meryem e, şeyden ayrılıyor. Kudüs'ten ayrılıyor, Mısır'a gidiyor. Şimdi bu bölümler daha az bildiğimiz bölümler ama Mısır'daki hikayesini biliyoruz. Yani bunlar araştırmalarla sabit. Mısır'a gidiyor. Mısır'da bir zengin birisi bir çiftlikte işte Meryem gibi, işte Hazreti İsa gibi işte öksüz, şeyi olmayan veya işte engelli olan veya işte çok zor durumda olan insanlara baktığı bir çiftliği var zengin birisi. Bu çiftlikte işlere yardım ediyorlar. Ama yanı sıra da e, orada yatıyorlar, kalkıyorlar, orada kalıyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Hani rahat bir dönem. Çünkü Mısır biliyorsunuz e, şeye göre çok daha zengin durumda. Yani Orta Doğu'da kıtlık olduğunda Mısır'da olmuyor. Yani Mısır her zaman zengin. Hazreti Meryem'in de Mısır'a gitmesi e, anlaşılabilir bir şey. Orada kalıyorlar ve bu e, zannediyorum işte şeyden e, bir on bir on iki sene kadar Mısır'da kalıyorlar. Bu arada birkaç olay oluyor ve ondan sonra oradan ayrılacaklar. Şöyle bir olay oluyor. Bir hırsızlık olayı oluyor o çiftlikte ve çiftlik sahibi bunlara kızıyor. Kızınca Meryem'in de çok zoruna gidiyor. İşte Hazreti İsa'nın ilk e, mucizelerinden birisi orada görülüyor. Hiç olayı görmediği halde iki tane engelli kişinin bu hırsızlığı yaptığını orada söylüyor. Diyor ki sen diyor durdun, sen de çıktın oradaki parayı aldın, e, sen de ona ilettin. İşte şöyle oldu böyle, hiç görmediği halde nasıl o hırsızlığın gerçekleştiğini anlatınca hırsız olan kişiler korkup itiraf ediyorlar. Bu şekilde Hazreti İsa'nın ilk e, hani böyle şeyleri ortaya çıkıyor, mucizeleri ortaya çıkıyor. Ve ondan sonra bir müddet sonra, şimdi bakın şeyle e, bu Mısır'dan çıktıktan sonrayla e, Kudüs'e gelme arasında bir dönem var. O dönem hakkında hiçbir şey bilmiyoruz Hazreti İsa ile ilgili bir anlatım yok. E, yani bunu başka şeylerle evlendirebilirim ama şu an kafa karışıklığı yapmak istemiyorum. Yani o dönemiyle ilgili bir anlatılanlar yok. Biz nerede buluyoruz e, Hazreti İsa'yı o dönemde? E, şeyde buluyoruz. E, Kudüs'te buluyoruz. Birdenbire e, Kudüs'te onu buluyoruz. Kudüs'e gelmiş, kendisi bir marangoz olmuş, aynı zamanda şifacı olmuş ve e, önemli bir kişilik olmuş. Yani ö- önemsenen birisi ve hani şey birisi de değil, böyle hani yerinde duran birisi de değil. Mesela Beytül Makdis'te satış yapanlara kızıyor.
Buralarda satış yapmayın. Burası hani din dinle bağlantılı yerlerdir diyor. E, o arada e, Hazreti Yakup var. Hani e, etrafında Yahya var. Yani hani böyle e, dinle ilgili insanlar da onun yakınında ve çevresinde insanlar var. Konuşmalara başlıyor Hazreti İsa. Anlatmaya başlıyor. İşte diyor şöyle olacak, böyle olacak. Şimdi bu hani Hırs, e, İncil'de yazılanlar var ya Yeni Ahit'te. İşte onlardan parçaları insanlara anlatmaya başlıyor ve ona inananlar çıkmaya başlıyor. İşte şöyle yapmalısınız, böyle davranmalısınız. İşte ne bileyim Beytül Makdis'te de işte satış yapmamalısınız, insanlara düzgün davranmalısınız, iyi olmalısınız filan gibi anlatımları var. Bu arada da şifa hikayeleri var tabii. Yani hani e, aç olan bir gruba denk geliyor biliyorsunuz. Bir tane balıkla beş bin kişiyi doyuruyor. Yahudiler Hazreti İsa'nın varlığından memnun değiller. Çünkü kendi zaten biliyorsunuz İsrailiyattan geliyor aslında Hazreti İsa. Aslında Yahudi olarak doğuyor. Ama bunu e, deklare etmiyor. Başka bir şey anlatmaya başlıyor. Çünkü halk çok fakir. E, Yahudilik domuz yemeği e, şey yapıyor, e, engelliyor. İşte şeyi engelliyor. Hani o bazı e, buğday cinsi şeylerin yenmesini engelliyor. Bazı günler et yemeği engelliyor. Biliyorsunuz Yahudiliğin katı kuralları vardır. Bunları engelliyor. Bir de sünnet mevzusu var. Bundan da hiç hoşnut değiller. Yani Hazreti İsa daha uygulanabilir, halkın o anki fakr zaruretine uygun bir e, sistem olsun istiyor. Ve bu sistem uğruna da işte e, kendi öğretilerini ortama getiriyor ama ona bir vahiy gelmiyor. Şimdi biz Hazreti Muhammed'de vahiyler indiğini biliyoruz ama Hazreti İsa'da bir vahiy konusu yok. E, o etrafına nasıl yaşamaları gerektiğini, nasıl davranmaları gerektiğini anlatıyor. E, ve e, bunları söylerken de tabii Roma bir taraftan baskı yapıyor, Yahudi topluluğu da baskı yapıyor. Şimdi e, ve sonuç olarak onun yaptığı işlerden memnun olmayanlar diyorlar ki bu şeyi inkar ediyor. Yani e, işte Roma yönetimine ters düşüyor, yakalansın çarmıha gerilsin istiyorlar. E, tabii üzerine gidecekler. Mesela ondan önce şöyle bir olay oluyor. Mecdelli Meryem konusunu bu arada anlatmam lazım. Yani daha çarmıha gerilmeden önce Mecdelli Meryem'le tanışacak. Şimdi Mecdelli Meryem, Magdalelalı Meryem olarak da bilinir. Mecdelli Meryem o dönemde e, iki tane anlatım var onunla ilgili. Birincisi e, hani yedi şeytanla baş etmiş çok çok cevval bir kadın ve asil bir kadın olduğundan bahsedilir. O yedi şeytanın ne olduğu hakkında benim hiçbir fikrim yok. Herhangi bir kaynakta bulamadım ama tabiri böyle yedi şeytanla baş etmiş ve çok eli kolu uzun ve asil bir aileden gelen bir kadın olarak anlatılıyor Mecdelli Meryem.
Tabii biraz aşağılamak amacıyla da bir diğer anlatım var. Nedir o? Ee, hani e, bu kadın hani şey gibi o dönemde e, tapınak fahişesi gibi çalışan e, ve bu nedenle zaman zaman tartaklanan bir kadın ve kuralları çiğnediği için de taşlanarak öldürülmesi istenen bir kadın. Öldürülürken ne olacak Roma kanunlarına göre bu mevzuyu yapanlar taşlanarak öldürülüyorlar. Ve Hazreti İsa'ya soruyorlar bu kadını ne yapmak lazım? Şimdi o bir önder haline geldi ya, to- toplulukta bir önder halinde. Ona soruyorlar ne yapmak lazım bu kadını diye ama sıkıştırmak amaçlı. Yani çünkü e, Hazreti İsa Roma kanununa bakarsa taşlanması gerek diyecek. E, bunun üzerine Romalılar direkt onu şey yapacak yani, yani taşlayarak öldürecekler. Ama bu arada da e, şeyi bozulacak. Toplumdaki hani o iyilik hali, bütün insanlara yardımcı ol- olacak hali bozulacak. Bu da e, şeylerin işine gelecek, Yahudilerin işine gelecek, imajı sarsılacak. Şimdi bütün bunlara bakıyor. Hazreti İsa da bakıyor ve diyor ki e, günahsız olan ilk taşı atsın diyor. Şimdi tabii oradaki e, Kudüs'teki topluluk hiç kimse günahsız olduğunu iddia edemiyor. Günahsız olduğunu iddia edemiyor. Çünkü hepsi günahlı aslında. İnsanların hepsi, herkes günahlı dünyaya geliyor. Daha sonrasında etrafındaki bu on iki havarisiyle beraber e, Hazreti iç beraber otururlarken yakalanıyor Hazreti İsa e, ve e, Yahudiler şikayetçi oluyorlar ondan. Roma valisi, aslında Roma'nın oradaki valisi onu çarmıha gerilme taraftarı değil. Ama öyle bir zorluyorlar ki o da evet diyor, çarmıha gerilsin diyor. Ve Hazreti İsa çarmıha gerilecek. Golgota Tepesi diye bir tepe var Kudüs'te. Oraya çıkartılıyor ve orada çarmıha geriliyor. Şimdi oradaki hikaye tabii biraz farklı. Ee, çarmıhta normal şartlarda bir insan yirmi dört saatte ölür. Fakat Hazreti İsa Hristiyanların anlatımına göre altı saat içerisinde ölüyor. Sebebi de oradaki e, bir asker, muhtemelen Hazreti İsa'ya inanan ve Hazreti İsa'nın çok fazla acı çekmesini istemeyen bir asker onun göğüs altından bir bıçak darbesi atıyor göğüs altına. Ve oradan kan kaybediyor Hazreti İsa ve hani yirmi dört saatlik ızdırabı, çünkü ellerden çivileniyor. Bir düşünün şöyle, eller çivilenmiş, ayaklar çivilenmiş ve hani çarmıhta gerilmişsiniz. altı saat içerisinde ölüme geliyor. Şimdi bu Hristiyanlara göre ama biz bunu Kur'an-ı Kerim'de böyle okumuyoruz. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Hazreti İsa çarmıha gerilmemiştir. Tanrı onu kendi katına almıştır diyor. Yani Yüce Yaradan onu kendi katına almıştır diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi ilk günahı biliyorsunuz. Ben geçen e, Kudüs'ü anlatırken e, bunu anlattım. Yani e, Adem'le Havva'nın cennetten kovulması, e, ilk günahı işlemeleri, yasak elmayı yemeleri ve cennetten kovulmaları ve insanlara ölümün gelmesi, ölümün gelmesi. Biliyorsun ondan önce ölümsüzler ama cennetten kovulduktan sonra ölümlü hale geliyorlar. Kadınlar doğum sancısı çekmeye başlıyor, adet sancısı çekmeye başlıyor. Erkekler sürekli çalışmak zorunda kalıyorlar. Her zaman e, evini geçindirmek zorunda kalıyor, ailesini geçindirmek zorunda kalıyor. Bunlar aslında Allah'ın onlara verdikleri ceza olarak geçiyor. İşte bu ilk günahı e, temizlemek için Hazreti İsa ölüyor. Öldükten sonra da diriliyor ve böylece öl- ölüp de dirilmiş olarak da bu ilk günahtan arınmış oluyorlar. Yani bu e, aslında insanlığın, özellikle Hristiyanlar için söyleyeceğim. Hani bizler de inanıyoruz buna tabii ama e, ama Hristiyanlar için bu gerçek E, ve insanlığın sınavının insanlığın sınavının Hristiyan bakış açısıyla insanlığın sınavı Hazreti İsa'nın lekesiz doğuşuna inanmak. Yani Hazreti Meryem'in onu lekesiz doğurduğuna inanmak ve Hazreti İsa'nın çarmıhta ölüp insanların günahının bedelini ödediğine inanıyorlar ve onun yeniden e, dirilip tekrar göğe çekilmesiyle de hani Tanrı'yla olan e, ilişkilerinin düzeldiğine inanıyorlar ve Hristiyanların da Müslümanların da görevi e, Hazreti Meryem'in e, lekesiz bir şekilde İsa'yı doğurduğuna inanmak. Bunun üzerine vurguluyorum. Bu çünkü temel. Yani Hristiyanlığın temeli bunun üzerine dayanıyor. Şimdi Hristiyanlık dönem içerisinde insanın yaşantısını şey yapmaz. Yani hani böyle e, şöyle yaşa, böyle yaşa, işte oradan e, kenarı kınalı bir e, hayvan al, onu kurban günü kes veya işte yemeğini şuradan ye, buradan ye demez. Hristiyanlığın bütün hikayesi e, günah işlememek üzerinedir, inanç üzerinedir. Ee, eğer günah işlerseniz bunun nasıl temizleneceği konusunda bir e, yaklaşımları vardır. Genel olarak Hristiyanlıkta, yani Hazreti İsa'nın da e, bu kitapta da Yeni Ahit'te de anlatılan şeyler bunlardır.